ile birlikte patates yapıyoruz.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Yok ya. Yok ya.
Ne oldu Halilişko?
Patates.
Patates mi istiyorsun? Patates bitti. Patates yok artık.
What did you say, nigga? Tamamdır baby.
Allah'ım, bana öyle bir sabır ver ki.
Patates yok deyince Halilişko çok sinirlendi. Gelin ona patates yapalım.
ومنك طالب سماحي.
هما كلها موحلة دك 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 كلها.
Patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Suda kaynatıyoruz. Püre haline getirmek için de eziyoruz. Sevginizi katmayı unutmayın. Un ile yoğuruyoruz. Patatesleri kesip fırınlıyoruz.
Tamamdır baby. Ben sıfır bir tehlikeli peri. Nike Adidas Puma yaşam şeklimiz ayakkabı çal.
Burada bir tabak patates, bir tabak da tost var. Hangisini seçeceksin? Patates mi, tost mu?
Ananas.
Kesin patatesi seçecek.
Tost. Tost.
Allah belanı vermesin. Zıkkımın kökünü yiyesin sen.
Osuruk.
Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım.
O zaman yok sana patates.
Osuruk.
Tek hedefim yüz bin abone olmak. Lütfen bana bu yolda yardım edin ve yüz bin abone olalım. beş yüz like gelirse yarın yeni video geliyor. Kendinize çok iyi bakın ve bana da iyi bakın. yüz bin abone olalım.